Taygan ve Umut'la Anime Sohbetlerine hoş geldiniz. Ben Umut.
Ben de Taygen.
Bugün MyAnimeList'in ilk 100 animesini hakkında konuşacağız. Ama şöyle ilk 100.
Şey olsun istemedik. Mesela hani seri var. Serinin ikinci sezonu da ilk yüzde. Bunu ortadan kaldırdık. O yüzden birazcık daha 180'lere kadar gittik diyebiliriz.
Evet.
Peki hani herkes malı bilmiyor olabilir. MyAnimeList'i bilmiyor olabilir. Hemen onu söyleyeyim. Anime dünyasının Letterboxd'si veya IMDb'si diyebiliriz. İnsanlar buraya giriyorlar, işte yorum yapıyorlar. İzledikleri filmleri değerlendirip yorum yazıyorlar bunlara dair. Puan veriyorlar.
Aynen. Hem de kayıt tutuyorsunuz yani ne izledik, ne izlemedik, ne izlemeyi planlıyorum gibi.
Aynen. Biz de şimdi dünyanın farklı farklı yerlerinden toplanıp buluşan ve yorum yapan insanların anime zevklerini eleştireceğiz aslında bir bakıma.
Yani.
Ya da bize uyuyor mu diyerekten bir bakacağız en azından.
Evet.
Umut'cum başlayabilirsin.
Başlayalım. İlk animemiz Sangatsu no Lion. İkimiz de izlemedik ama fena bir şey olmadığını biliyoruz.
Evet.
Zaten yapan stüdyo falan da kaliteli. O yüzden biz bunun burada ne işi var koyacağız.
Yo, buna yeniyor mu koyuyoruz?
Hayır hayır. Aa, doğru.
Aa, bu arada katmanlarımızdan bahsetmedik. Umut'cum katmanlarımızı hemen bir gösterelim. Ha. Şimdi kesinlikle hak ediyor. Zaten isminden de belli. Çok pozitif yaklaştığımız. Hak ediyor birazcık daha hani tamam evet burada olmayı tamam kabul görüyoruz.
Yani evet, idare eder.
Hak ediyorumsa artık arada kaldığımız hani burada olmasa da olur olsa da olur diye baktığımız.
O, yani.
Bunun burada ne işi var? Yani harbiden bunun burada ne işi var diye düşündüğümüz ilk yüzde ne gerek var dediğimiz bu ne yeniyor mu da bilmediğimiz seriler için var.
Yani. Evet. Sıradaki seri aynen 86.
86. 86'nın ben ilk sezonuna falan bayağı büyük beklentiyle girmiştim de ikinci sezonuyla beraber bende çok söndü abi. Ben o yüzden bunun burada ne işi ya hak ediyorum suya koyacağım ya.
Yani güzel seri ama bilmiyorum ilk 100.
İlk yüz bence değil, değil mi?
Evet.
Ne diyelim?
Bunun burada ne işi var?
Bunun burada ne işi var? Kabul ederim.
Ansatsu no Kyoshitsu.
Aa, Assassination Classroom.
Ama ikinci sezonu galiba.
Ya biz genel olaraktan değer bakıyoruz ya.
İlk 100'ün içinde olanı. Yani seri olarak bence bunun burada ne işi var? İlk 100 hak etmiyor bence.
Bence hak ediyorumsu ya. O kadar bence şey değil, aşağıda değil. Çünkü mizahı zartı zurtu olsun, işlediği konunun özgünlüğü olsun bence hak ediyor bir tık daha yukarıya.
Koyalım.
Teşekkür ederim.
Bu seri bilmiyoruz ikimiz de.
O ne ya? İsmi ne abi bunun?
Hatırlamıyorum. Garip bir isim vardı.
Ariano bir şeydi galiba değil mi?
Aynen. Yazarım buraya isimlerini.
Tamamdır.
Bilmiyoruz. Yeniyor galiba.
Afiyet olsun. Ashita no Joe. Hatta ikinci sezonunda kapak fotoğrafı olması lazım.
Olabilir.
Ben de gene aynı şekilde yok.
Ben de diyorum.
Geç.
Shingeki no Kyojin 3. sezon 2. kısım.
Sözü sana bırakıyorum.
Hak ediyorumsu bence ya. Yani gayet kaliteli bir sezondu. Çoğu kişinin de gayet beklediği, gayet dolu dolu, aksiyon dolu bir sezondu. Tabii ikinci sezon büyük ihtimal çoğu kişinin favorisindedir. Şu Reiner'la şeyin olayı falan da var ya.
Aa.
Eren biz senin aileni falan, kapıyı falan biz kırdık. Çünkü o olay ikinci sezondaydı.
Ha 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 ha.
En climax olan yer orasıydı.
Zirve noktası. Peki bir şey diyeceğim. Attack on Titan'ın bu son sezonları falan bayağı tutulmuyor diye biliyorum değil mi?
Ya işte part 1 bundan hemen sonra geliyor. Öyle biliyorum.
Hı hı.
Onun dışında diğerlerinden emin değilim.
Orada bir yani şey kötü bir gidişat vardı galiba. Beğenmeme vardı insanların.
Mappa'ya geçtikten sonra evet bir olaylar oldu.
Anladım. Yerleştir abi, ben yorum yapmayacağım.
Hak ediyorum su bence.
Ben ilk iki sezonu izleyip bıraktım. Eren'in gerizekalılığına katlanamadım. Bakuman. Bu şeyin Shaft'ın yaptığı Monogatari'den önce yaptığı bir seri diye hatırlıyorum.
Shaft ne yaptım bilmiyorum ama ben de bilmiyorum.
Şey ben bilmiyorum ama ya. Sadece bu kadarını biliyorum.
Mangaka hakkında. <laughs> Onu biliyorum ben de sadece.
Banana Fish eşcinsel arkadaşların suç serüvenleriydi galiba bu.
Evet, ben yine izlemedim, bilmiyorum.
Ben de izlemedim cısımda.
Berserk.
Ay.
Okudum ama izlemedim. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. <laughs> Bu ne?
<laughs> Yeni yorum koyacağız.
Evet.
Ama kaliteli bir seri. Okuyun. Daha
İzlemeyin çünkü. Özellikle 2016 versiyonu falan izlemeyin Berserk'in. Ben felaket.
Bleach Thousand Year.
Çamaşır suyu.
Aynen. Bence kesinlikle hak ediyor ya. Özellikle bu sezon harcadıkları emek olsun, kalite olsun, bize sonuç tarzı olsun gayet güzel ve hoştu.
Ben sadece çizimlerini gördüm. Çizimleri bayağı güzel. Taş gibi.
Taş gibi taş.
Aha. Bocchi the Rock.
Bocchi the Rock. <laughs> Ben son başladığımda şöyle diyeyim.
Sen konuşacaksın gene. Bende yok.
Bleach'i sevdim, Chainsaw Man'i sevdim, Mob'u sevdim ama Bocchi the Rock onların da üstündeydi benim için. Çünkü hiç beklemiyordum oğlum Bocchi the Rock'ın böyle bir şey çıkmasını.
Oha. O kadar.
Yani Cloverworks yapıyor, tatlı kızlar, şarkı söyleyecekler. Yani bu animasyon kalitesi, bu komedi falan hiç beklemiyordum. Bayağı eğlendim çünkü her bölümünde. O yüzden bence hak ediyor. Kesinlikle değil de hak ediyor bence.
Ha, tabii abi koyacaksan koyabilirsin. Yorum yapabilirsin. Bungo Stray Dogs 4.
Bungo Stray Dogs izlemedik.
sezonu kapağı hatta. İkimizde de yok. Ha, Seishun Buta Yarou mu?
Evet.
Emin misin lan?
Evet.
Bak son kararında.
Filmi.
Ha evet. Seishun Buta Yarou. Abi bence ne işi var ya? Ben açıkçası Seishun Buta Yarou'yu çok sevmiyorum.
Niye bence hak ediyorum su.
Hak ediyorumsu mu?
Dram falan güzel işliyor o konuları.
Hı. Ya senden dolayı hak ediyorumsuya koyarım ama bana kalsa ben koymam çünkü şahsen ben fazla abartıldığını düşünüyorum. O kadar da ne bileyim sürükleyici değil, çok ağır bir temposu var.
Evet.
Hani özellikle şeyden sonra diğer kızlara kaydıktan sonra bence çok vasatlaşıyor seri.
Zaten ilk iki bölüm, ilk 3-4 bölümler arası.
Hı.
Maya'nın odak olduğu kısımlar daha güzel. Hatta Maya'nın odak olduğu kısım sonra da diğer film gelse tamamlamak açısından evet daha da güzel olurdu.
Hı. Bence yeter bu arada. Ha bir de bir yerden sonra seri artık şeye bağlıyor. Bir şeyi çözemiyor muyuz? Dur kuantum fiziğine patlatalım moduna giriyor. Ben sevmiyorum o yüzden çok.
Evet. Ya hak ediyorum size koyarım ama.
Peki koyabiliriz. Chainsaw Man. Ben hak ediyor ya bence.
Bence de hak ediyor. Yani taş gibiydi.
Evet.
Yani tek sıkıntı çoğu kişi CJ'yi beğenmedi ama adamlar yapmadığı dedi ki Denji'nin Chainsaw Man olduğu yerlerden CJ olacak hocam.
Ha.
Adamlar bunu önceden doyurdu.
Şahsen beni orası çok şey yapmadı ya. Bozmadı da ben seslendirmelere çok takıldım. Bir de dediğim gibi bana nedense çok sönük geldi seri ya.
Evet.
Ben çok gazlandım galiba.
Yani olabilir. Hak ediyor.
Bir de ilk kısımların bu zayıflığı bence.
Ya zaten benim gözümde Chainsaw Man 70'ten sonra başlıyor. Yani son 25 bölüm aslında ana kısım.
Ana kısım ikinci sezon kısımda başlayacak.
Ondan önce evet, ondan önceki şey daha böyle bir ısındırma, karakterleri tanıtalım.
İkinci sezonda.
Normal shonen gibi gidelim. Ama asıl olay sonra başlıyor. Chihayafuru ikimiz de izlemedik. Kart oyunu diye biliyorum.
Evet. Ben de sadece konusunu biliyorum. Geçtim.
Clannad.
Kesinlikle hak ediyor.
Evet.
Hani ben her ne kadar şey yapsam da birazcık gömsem de gene de kesinlikle hak ediyor. Hani dram bak dram kategorisinin kralı ya.
Evet.
Ben üstüne seri tanımıyorum.
Ya şahsen ilk sezonu o kadar beni sarmasa da ikinci sezonun bazı kısımları olsun beni gayet kendine bağlamıştı.
Bu da zaten After Story'nin kapağı falan.
Aynen. Sen konuş bunu.
Code Geass kesinlikle hak ediyor. Hani ben evet yani akıl oyunlarına dair buna daha iyi bir seri gelebileceğini pek düşünmüyorum ya.
Bir şey diyemem o yüzden. İzlemedim.
Hani Code Geass şeyleri olsun, o mecha evreni falan olsun, spagetti çizimleriyle olsun beni zaten zamanında çok etkilemişti de. Yani dediğim gibi genel olarak hikayesi, kurgusu, örgüsü, onun o planlayışı, gidişi falan seni sürüklemesi efsanevi bir seri yani.
Cowboy Bebop. İyi bir seri olduğunu biliyorum ama izlemedim. Sen izledin galiba.
Cowboy Bebop'un ben ilk yarısını izledim. Devamını izleyemedim. Bir şey oldu. Çok geçti aradan. Sonra kaldı. Ama taş gibi bir seri. Biraz daha şey hak
Hak ediyor koyabiliriz. Ya da yorumsu.
ediyor koyarsın. Birazcık daha böyle yetişkin kitleye hitap ettiğini düşünüyorum ama.
Olabilir.
Cyberpunk.
Edge Runners. Hak ediyorum su.
Aynen Umsu. Çünkü o sonunun alelaceleye gelişi beni çok şey yaptı.
Yani mesela Kiriyuki Yamauchi, yani yönetmenin yaptığı Gurren Lagann olsun, Kill la Kill olsun 24 bölümken bu neden 10 bölüm.
Ya hem orası var hem de dediğim gibi bu son ve bölüm sayısının azlığından dolayı hem sonu çok aceleye geldi hem de olay örgüsü sekteye uğradı bence. Bence de o yüzden hak ediyorumsu.
Oyun oyunu gibi.
Yani evet.
Death Note.
Kesinlikle hak ediyor bence.
Bence hak ediyor.
Sadece hak ediyor mu?
Ya ben Death Note kadar sevmiyorum ya, o yüzden bir şey diyemem.
Peki tamam, hadi hak ediyor koy. Ama hani bir daha Death Note gibi bir seri gelmeyecek.
Ya yani ben yazarı bile yazamıyorum. O kalibre bir seri. Yani Bakuman'ı yazdı. Sonra ne bileyim Platinum End'i yazdı.
Platinum End demiştim bana.
Öyle şeyler yazıyor şu an artık. Bu seriyi bilmiyorum.
Aa, o çok uzun bir adı vardı. Bir şey Stories diye geçiyordu da ben de bilmiyorum açıkçası.
Evet. 46 sırada falan izlemeyi düşünüyorum da çok ilgimi de çekiyor yani neden buralarda diye ama daha bakmadım. Umarım bir ara bakacağım.
Umut bu ne?
Evangelion'un filmi.
Ha. Genel olarak Evangelion hakkında konuşabiliriz.
3+1 olması lazım.
Ya şahsen Evangelion kesinlikle hak ediyor aslında ama benim zevkime uymuyor. O yüzden hani hak ediyorum suya koymayı düşünüyorum.
Ben sırf Shinji yüzünden seriyi izlerken acı çektim ya yani.
Evet, öyle oluyor zaten.
Çünkü Shinji gibi bir karaktere alışmıyor. Alışık değil insan. Çünkü çoğu ana karakter böyle taşaklı falan.
Ya <laughs> ya şey oluyor değil mi böyle hani her duruma hazır geliyorlar falan.
<laughs> Evet.
Zaten Cautious Hero'da bunun T'yi alıyorlardı işte. Ya ben bu isekai'lenecek çocukları hep Japonya'dan seçiyorum. Onlar zaten bu duruma alışık oluyorlar falan diye dalga geçiyordu oradaki tanrıça.
Evet.
Anime karakterleri genellikle böyle hani durumlara alışık, hazır ve hani tamam ya yaparız ederiz modunda geliyorlar.
Evet.
Shinji ise ya hayır baba binemem robota.
Shinji fazla bizim gibi.
Evet.
<laughs> Ama hak ediyorum olabilir.
Hayır baba robota binemem falan moduna giriyor.
Evangelion hak ediyorum.
Hak ediyorum. Bu arada linçleneceğiz. Fate. Bence hak ediyor bu arada.
Yapacak bir şey yok. Bence ben kesinlikle yok koyarım yani Fate'i. <laughs>
Abi sadece çizim görselliğinden dolayı da olmaz yani.
Yok ya, ben hikayesini seviyorum. En azından Fate Zero ve Heaven's Feel'i birleştirince hikayesini seviyorum.
Ya evren karışıklığı beni şey yapıyor, bir tık soğutuyor ya. Fazla çok geniş bir evreni var.
O zaman hak ediyorum size koyalım.
Uğraş dur yani. Hani yo yo hak ediyor'a koyabilirsin. O kadar ufaltmadım canım.
Evet, sıradaki seri Fruits Basket.
Aha konuş. Meyve sepeti.
Güzel bir seri ama ben şahsen sondan tatmin değilim. Ben sonda daha bir şey bekliyordum çünkü seri boyunca bu bizim ana karakterlere acı çektiren şerefsizin teki var.
Evet.
Ama sonunda gidip bununla arkadaş oluyorlar ve benim sinirime dokundu açıkçası. Ama hak ediyorum bence gayet güzel bir seri. Bence izlenebilir bir romantizm serisi. Ama biraz uzun.
Peki.
75 bölüm falan.
Oha. Aha FMA.
Bu ne?
Ya şahsen bence hak ediyor. Ben hak ediyor.
<laughs> Bence yorumsu.
Rumsu mu diyorsun?
Ya bak, güzel seri evet.
Aha.
Gayet güzel dövüş sahneleri, animasyonları, cartı curtu var. Ama yani kesinlikle hak ediyorum seviyesinde bir şey değil. Mesela aksiyon şeyin en iyi örneği değil. Bence One Punch Man aksiyon konusunda çok daha iyi Fullmetal Alchemist'ten.
Ya FMA bence daha nasıl desem ortaya karışık bir seri. Bir alanda en iyi olmaktansa her alanda birazcık iyi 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 gibi.
Evet yani. İşte o yüzden bence hak ediyorum su.
Hadi seni mi kıracağım? Ben hak ediyor'a koyardım ama. Geçtik.
Ginga Eiyuu.
Aynen. Legend of the Galactic Heroes, Legend of the Legendary Heroes olması lazım. Gintama abi bir gün kesinlikle izlemek istiyorum ya.
Gayet mi?
Bir gün oturacağım böyle 700 bölüm izleyeceğim yani.
Bu arada şöyle diyelim. Gintama'nın ilk yüzde temizden 15 tane serisi falan vardır ya.
Abi inanılmaz.
<laughs>
Hani bak kendi serisi var, ikisi var, dördüncü sezonu var, beşinci sezonu var, zilyon tane filmi var falan. Her yer Gintama kaynıyor yani.
Ben yazın bu arada komple hatim edeceğim Gintama'yı da.
Ha, ne bu?
Golden Kamuy olması lazım.
Ben yok.
Ben de yokum, izlemedim.
Afiyet olsun.
Ama izleniyor, seviyorlar. Grand Blue.
Kesinlikle hak ediyor.
Bence de kesinlikle hak ediyor.
Koy geç.
Burada daha yukarı bir hak ediyor olabilir yani. Çünkü sıralaması normalde bayağı düşük. 120'lerde falan yanılmıyorsam.
Evet, ben şaşırdım yani.
Benim gözümde en iyi komedilerden biri yani.
Saf komedi konusundaki en iyi serilerden birisi. Net top 3'ümde yani.
Evet. Great Teacher of Onizuka.
Bizde yok ya.
Aynen.
Bir ara izleyeceğim belki.
Ama bakarım belki.
Emin değilim. Ne o?
Tengen Toppa Gurren Lagann.
Hah, sen de yeni yeni izlemeye başladın.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Güzel bir seri yani hele olduğu yıla göre bence mecha serileri olsa çok var mı bilmiyorum ama bence gayet eğlenceli bir seri ama hak ediyorumsu bence yani ilk yüzü.
Tamam, kabul edilebilir. Ya zaten ben Kill la Kill'i falan daha çok seven bir insan olduğum için şey yapmayacağım. Karşı çıkmayacağım.
Haikyuu'nun son sezonu bence hak ediyor.
Konuş.
Şöyle diyeyim. Haikyuu zaten spor animeleri içinde en böyle taş taşlı animasyonlara sahip olan serilerden biri. Ve o anlattığı olay örgüsü olsun, yani dünyadaki popülaritesi falan olsun gayet yerini korumasını sağlıyor, bence hak ediyor. Hajime no Ippo.
Ashita no Joe mu? Yok, Hajime no Ippo bu sefer. Geç. Bende yok.
Ben de diyorum. Biz dövüş izlemiyoruz.
Evet. Grave of the Fireflies.
<laughs> Buyur barış.
Ben bunu annemle beraber izlemiştim. İkimizi de bayağı duygulandırmıştı. Bu Dünya Savaşı esnasındaki Japonya'yı bayağı güzel bir şekilde gözler önüne seriyor. Filmde benim çok sinirimi bozan bir şey vardı. Kız kardeşinin abisinin ismini sürekli tekrarlaması ve kızın çok cırtlak bir sese sahip olması bu felaket, nasıl desem, sinir etmeye başlamıştı bir yerden sonra. Onun haricinde herhangi bir eksisi yok filmin.
Yani büyük ihtimal çok böyle düzgün seiyuu yoktur.
Kesinlikle hak ediyor ya ama. Onu söyleyebilirim.
Houseki no Kuni.
Ben de yok.
Bende de yok ama CG olarak piyasa izlediğimiz en iyi işlerden biri. Çünkü yani
En iyi işlerden biri de direkt en iyisi yani.
yapan stüdyo Orange. Orange direkt yaptığı her seri şey yapıyor.
CGI mi yapıyor?
Evet. Beastars falan da öyle. Mesela Trigun Stampede de şu an bunlar yapıyor ve CGI.
Ama o çok beğenilmedi.
Bayağı beğendim lan Stampede.
O, ben kötü yorum görmüştüm ama peki.
Howl's Moving Castle.
Aynen. Oğlun Yürüyen Şatosu.
Hak ediyorum suya, hak ediyor'a girer bence yani.
Hak ediyor'a koyalım Ghibli'nin hatırına. Yani ben şahsen Mononoke Hime'yi ve Spirited Away'i, işte Ruhların Kaçışı diyeyim.
Evet.
Onları daha iyi buluyorum Howl'un Yürüyen Şatosu'na nazaran ama ve lakin her Ghibli filmi zaten hak ediyor abi.
Evet. Ya, Howl'un bence çok aman aman şaşalı bir hikayesi yok diğerlerine nazaran. Ve anlatmaya çalıştığı bir amaç da yok.
Ya aslında var, çok absürt.
Ha.
Aynen, bir amacı yok. Yani çok absürt bir hikayesi var. Spirited Away'in de öyleydi ama o daha güzel anlatıyordu galiba.
Evet. Bence o yüzden hikaye bakımından en iyisi ve anlatmaya çalıştığı mesele konusunda en iyisi Mononoke Hime.
Katılıyorum.
Hunter x Hunter hak ediyor koyuyorum çünkü 150 bölümlük bir seride bu kalitede bir animasyon ve çizimi korumak zor bir iş ve Madhouse o zamanlarda bunu başarabiliyordu. Ve hikaye olarak <laughs> da gayet sağlam ve hala devam ediyor.
Artık.
Yani en azından devam etmesi planlanıyor. Ölmezse Togashi. Hak ediyor koyarım.
Kimetsu no Yaiba mı? Hayır.
JoJo'nun 6.
Abi oha.
sezon 3. part izlemedik.
Ben o kadar körüm ki.
Ve yani ben şaşırdım aslında JoJo'nun 6. kısmını görmekte burada. Daha eski sezonları falan bekliyordum.
Evet, ben de böyle üçüncü kısmını falan beklerdim.
Evet ama izlemedik biz. O yüzden bir şey diyemeyiz.
Ha, bu Tiger bir şey miydi?
Aynen. Şu an ismini unuttum ama güzel bir film. Bones yaptı. Bence hak ediyorumsu olabilir. Gerçi filmleri düşününce yani bilmiyorum. Romantizm hikayesi. Kızımız yürüyemiyor. O yüzden çok şey de yapamıyor. Mesela denizi falan görmek isteyince göremiyor. Bu arkadaşımızla tanışıyor falan.
Denizi mi görmek istiyor? Attack on Titan anıların canlanıyor değil mi kafamda?
Hak ediyorumsu olabilir. Gayet tatlı bir.
Bu şeye biraz benziyor o zaman ha. Kimi no Koe. Koe no Katachi, Kimi no Koe ne lan?
Ha, Koe no Katachi. Yani.
Engellilik bakımından yani.
Evet.
Peki neyse, hadi koy yerleştir artık. Juju konuş.
Jujutsu Kaisen Yani şu anki shonenlerde en popüler olan shonenlerden biri. Gayet sevenleri de çok.
Hı hı.
Yani hak ediyorumsu olabilir. Çünkü o kadar kötü bir hikayesi yok. Yani idare eder.
Peki tamam.
Kaguya-sama Love is War.
Kesinlikle hak ediyor.
Bence de kesinlikle hak ediyor.
Seri yani piyasada bulacağınız bak en iyi diyorum bak en direktman en iyi romantizm komedi serisi budur abi.
Romantik komedi.
Bitti. Her şeyiyle. O ne ya?
Kara no Kyokai olması lazım. Ufotable'ın yaptığı bir seri UFO.
Ha. UFO.
Bu arada hatta onun şey okunuşunu galiba değiştirmişler. UFO Table diye okuması gerekiyormuş galiba artık.
Ha, UFO da değil yani.
Evet.
Peki.
Hani Unlimited Flying Object ya UFO diye okunuyor ya o yüzden.
Aha.
Kara no Kyokai izlemedik ikimiz de ama yaptıkları bir seri olduğu için ben kaliteli bir seri. Burada 7 film falan var. Merak ediyorsanız.
Evet.
Bu 5. filmi. Faster Than Wind mi neydi ya bu serinin ismi? Bir spor animesi yine Production IG yapıyor. İzlemedim. Belki bir ara bakarım.
Yorumum yok.
Kimetsu no Yaiba'nın ikinci sezonu.
Heh, bu sefer geldi.
Tengen'in gözde olduğu sezon. Hak ediyor bence ya. Yani gayet güzel bir seriydi.
Bence de hak ediyor ya. Aslında Kimetsu no Yaiba'nın öyle anlattığı kompleks bir hikaye falan yok. Bayağı bildiğiniz sıradan basit bir shonen ama Ufotable'ın görsel şöleni mi artık ne bilmiyorum.
Zaten şey, insan artık çok şey aramıyor dünyada. Günümüz dünyasında herkes basit bir şey olsun, güzel gözüksün, tamam diyor yani.
Evet.
Çünkü mesela Jujutsu Kaisen o kadar komplike bir hikaye anlatmıyor.
Ha.
Mesela şu an ben en komplike hikaye anlatan şu an One Piece falandır.
Hadi canım o kadar.
Ya altında insan bir gizemi falan var, dünya kurulumu falan var tabii. Bin bölümde artık kursunlar bize dünya değil mi?
Bir zahmet anasını.
<laughs>
Yani bin bölümde ikinci bir dünya bile yaratırsın, anlatabiliyor muyum?
Kimi no Na wa.
Hak ediyorumsu.
Bence de. Hatta bunun burada ne işi var bile olabilir yani.
Abart. Abart. Birazcık fazla abarttım. Ya Kimi no Na wa taş gibi film. Gram lafım yok ama ne bileyim ya.
Evet.
Ben fazla abartıldığını düşünüyorum gene.
Yani ilk 100 seri arasında koymam açıkçası.
Yani bence müzikleri filmin kendisinden daha güzel.
Evet.
Dayak yiyeceğiz ha. Kingdom ikimizde de yorum yok.
Kingdom izlemedik.
Geçtim.
Koe no Katachi.
Evet ben Kimi no Koya demiştim, ne alakaysa. Koe no Katachi. Bence sen abartıyorsun.
Ben hak ediyor koyuyorum.
Daha hak ediyor koyabilirsin.
Allah Allah. <laughs> Çok abartmıyormuşum.
Ya kesinlikle hak ediyor koyacaksın falan zannettim de o yüzden.
Yok ya.
Şey açısından yani Koe no Katachi'nin hani o nasıl desem duyma engelliliğe yaptığı bakış açısı hani ona değinmesi bence çok değerli bir şey.
Evet, bayağı güzel.
O yüzden kabul ediyorum.
Kimi no yok. Kono Koe wa Kono Koe Tomare olması lazım.
Kono Ota Tomara değil mi ya?
<laughs> Unuttum.
Var ya ikimiz de konuşamıyoruz.
Serinin ismini unuttum ya. Ki bayağı sevdiğim bir seri aslında.
Ha ben hiç bilmiyorum.
Evet. İki sezondan oluşan bir seri Koto çalgılarını çaldıkları.
Ha hatta Kotone falan diye tartışmıştık.
Aynen. Aynen. Koto çalgılarını çaldıkları bir lisede. Bunlar bir yarışmaya falan katılıyor. Yani klasik bir aslında spor animesinin müziğe uyarlanmış hali aslında.
Hı hı.
Bu grup arasındaki ilişkileri falan görüyoruz. Garip bir şekilde de anime çıktıktan sonra mangası da animesi de bayağı değere bindi. Şu an mangası ilk 50 manga içinde falan.
Hadi canım.
Evet. Ama mangasını okumam çünkü müzik yok hocam, mangasını niye okuyayım?
Yani
Ama onun ben bir yolu vardır ya.
düşünsene böyle sayfayı çeviriyorsun. Ah evet burada çok iyi çalıyorlar falan diye.
Ya ben onun bir yolu vardır ya. Ben ne bileyim bir yere müzik falan atıyorlardır, onu dinleyebiliyorsundur. Ama biz bilmiyoruz.
Bilmiyorum ya.
Ben hak ediyorum koyuyorum.
Neyse. Hadi be o kadar.
Ya ben severim ya.
Hadi biraz hızlanalım. Ne varmış sırada?
Bilmiyorum.
Ergo Proxy falan mı lan?
Hayır ya.
Ha yo yo o K'li M'li başlayan böyle uzun dediğin izleyeceğim dediğim bir şey vardı.
Ghost in the Shell işte ya. Ghost in the Shell işte.
Ne? Ghost in the Shell mi o?
Evet.
Aa.
Kakoku Kidokai. İzlemedik ikimiz de. Ama film izledik. <laughs> Ama izleyeceğim seriyi. Ama çok uzun.
Evet.
Bilmiyoruz.
Bu ne iniyorum. Link Click. Odd Taxi ile beraber yanılmıyorsam 2021 yılında çıkmıştı ve gayet gündeme oturmuştu. Tek sıkıntısı Japonca değil, Çince. Onun dışında hikaye olarak, konu olarak, animasyon olarak gayet güzel ve ilgi çekici. Ama tek sıkıntı Çince olması. Eğer onu atlayabilirsem bir ara bakmayı düşünüyorum. Bayağı çünkü sevilen bir seri.
Peki.
Senin bir şeyin yok tabii ki.
Hı.
Made in Abyss gayet güzel, hak ediyor. Çok da konuşmaya gerek yok yani Made in Abyss.
Daha ne kadar öveceksin ya?
Evet.
Şirket çalışanı gibi övüyorsun. Tamam geç. Ne bu? Madoka Magica mı? Evet, Madoka Magica galiba.
Filmi olması lazım. Üçüncü film falan.
Ya fark etmez. Ben ilk sezonunu izledim. Madoka Magica. Ya Şirin Kızlar Mental Çöküntü Yaşıyor serisi. Açıkçası çok güzel bir seri ama çok geniş bir evren. O yüzden hak ediyorum size koyacağım.
Ben izlemedim, izleyeceğim.
Beyzbol animesi bu ya.
Major izlemedik.
Geç. Mob.
Mob Psycho'nun ikinci sezonu hak ediyor.
Ha.
Mob Psycho'daki sezon olarak hak ediyor yani bence.
Mononoke mi? Kesinlikle hak ediyor.
Kesinlikle hak ediyor. Yani az önce konuştuk neden daha iyi olduğu konusunda.
Hı.
Mononoke. Canavar hikayelerine ilgili bir seri galiba. Yanlış olabilir çünkü hakkında hiçbir şey bilmiyorum ama çizim olarak, sanat tarzı olarak bayağı güzel, izlemeyi planlıyorum ama şu an fikrim yok. Senin de yok.
Peki. Monster. Çok baba seri, eski serilerden psikolojik bir seri.
Sen izledin mi?
Hayır, izlemedim. Ama şeyin zamanında analizini izlemiştim. Yani bu ne yeniyor mu ya koyalım tabii.
Ben izlemeyeceğim, okuyacağım ama yine de iyi bir seri olduğunu biliyorum ki şöyle diyeyim, en son anime tarihindeki en iyi antagonist düşman karakterlerden birine sahip olan bir seri.
Hı hı. Peki. Mushishi bir yolculuk hikayesini anlatıyor ama ben gene izlemedim.
Ben de izlemedim.
Onun yerine Mushishi'ye çok benzer isimli bir şeyden bahsedelim. Mushoku Tensei.
Mushoku.
Hak ediyor bence ya.
Bence de hak ediyor ya. En iyi isekai'lerden biri.
Daha ötesi en iyi isekai bir de diyebiliriz galiba.
Evet.
Evren kurulumu falan. Neyse, Nana.
Nana. Lezbiyen hikayesi mi? Emin değilim.
Abi sadece müzik yapan kadınların olduğunu biliyorum.
<laughs>
Keo'nun büyümüş hali gibi oldu böyle deyince de neyse.
Harbiden K-On ama depresif falan.
Yorumum yok.
Benim de yok. Ben izleyeceğim ama. Zaten yanılmıyorsam bir ara buna remaster falan gelecekti.
Ay, Natsume bir şey bir şey bu, ben bilmiyorum bunu.
Evet, ben de bilmiyorum o yüzden bu ne iniyorum ya.
Geçtim.
Nichijou kesinlikle hak ediyor ama izlemedim.
Evet, bende de.
<laughs>
Ya bende Danshi Koukousei Nichijou var onun yerine, hani ona benzer bayağı.
Tutmuyor, yemiyor ama.
Kurtarmıyor değil mi? Odd Taxi var sırada.
Bence hak ediyor.
Bence de hak ediyor ya. O Taxi hani şey, o hayvan dünyası muhabbetini böyle bir gizemle birleştirmeleri güzeldi yani.
Evet.
One Piece konuş lan.
One Piece. Bence kesinlikle hak ediyor yani. Dediğim gibi shonenler içinde en iyi dünya kurumuna sahip olan seri ama tek sıkıntısı 1000 bölüm olduğu için animasyon ve çizim arasında tutarsızlık çok var. Yani mesela 1015. bölüm belki duymuşsunuzdur. Taş gibi animasyon ve çizimlere sahipken başka bölümler PowerPoint sunumu gibi gözüküyor. Yani o konuyu da çözerse Toei taş gibi bir seri ellerinde olacak. Bence bunu çözmenin tek yolu da sezonluk şeye dönmeleri yani.
Abi artık 1000 bölüm oldu. Bu saatten sonra çözülmez bence. One Punch Man kesinlikle hak ediyor demek isterim ama ikinci sezonu beni düşürüyor. Ben hak ediyor diyorum o yüzden.
Yani bence de hak ediyor. Gayet aksiyonun zirvesi bir seri.
Aksiyon komedi konusunda en iyi işlerden birisi.
Konusu bak.
Kesinlikle hak ediyor.
Hak ediyor. Hak ediyor hocam.
<laughs> Ya of ya.
Komik bir seri. Evet, ben de haykırarak güldüm ama yani kesinlikle hak ediyor koymam.
<laughs> Peki tamam.
Çünkü Kazumi ve Aqua'nın tartışmasını kesinlikle hak ediyor koymaya gerek yok.
Peki, tamam, yorum yapamayacağım. Ama çok sevdiğim. Baba kesinlikle hak ediyor koydum.
Abi.
Bak senin elin oraya gitti bak.
<laughs> Tamam kalsın.
Artık kalacak orada.
Gender Equality.
Şimdi Wolf Children.
Wolf Children.
Japoncasını hatırlayamadım. Yani kesinlikle diyemeyeceğim. Hak ediyor derim ben.
Yani evet, gayet güzel bir seri ama benim beklentimi vermedi. Ben daha dramatik bir son bekliyordum ama herkes hayatta kaldı. Üzdü beni.
Abi öldürsünler mi bekliyordum birbirlerini?
Ben bile öyle diyordum ya.
Ay yok canım. Niye ölsünler abi? Neyse. Güzel seridir.
Evet.
Sora Yori Tori Basho mu ne öyle bir şeyler ya.
Sonra göre Toy.
Ha.
Uzak yer.
Sorulu yorulu bir şeyler.
Antarktika'ya giden kızları anlatıyor.
Evet, genç kızlar seyahat ediyor.
İzlemedik. Aynen. Ousama Ranking geçen yılın, hatta bu yılda gayet ismini duymuş bir seri.
Ortalığı kasıp kavurdu ya.
Hak ediyor bence ya yerini.
Peki.
Yine güzel bir seri. Wit döktürmüş.
Owari Monogatari.
Monogatari serisi hikaye.
Genel olarak Bakemonogatari'ler, Monogatari serisi diyebiliriz.
Evet. Evet. Hikaye olarak gayet güzel. Animasyon çizimi olarak, yönetmenlik her türlü konuda gayet güzel bir seri. Ben hak ediyor koyarım.
Hak ediyor'a koy. Aslında ben hak ediyorum size koyarım. Çünkü bunun da evreni çok geniş. Abi evreni çok geniş serilere ben girmekte sıkıntı yaşıyorum.
Ya senin sıkıntın, sen uzun şey izlemeyi sevmiyorsun. Sen kısa sezonlardan genelsin.
Evet. Evet, ben çok şeyim.
Ama benim bu konuda hiçbir sıkıntım yok. One Piece izlemiş adamım.
Doğru, manyaksın sen.
<laughs> Koyar mı?
Kimi no Suizo Tabeta. Yani hak ediyorum su.
Hak ediyorum. Hak ediyorum. Hak ediyor, hak ediyor.
Hak ediyorum su. Hak ediyorum su olsun.
Ey. Evet.
Çok ağır temposu be oğlum ya. Bir de öyle hani çok muhteşem bir şey de anlatmıyor ya.
Ya o zaman Your Name burada ne işi var koyarım.
Ebesi.
<laughs>
Abart. Onu da hak ediyorum size koymayı düşünüyordum ben.
Perfect Blue kesinlikle hak ediyor.
Kesinlikle hak ediyor.
Hatta yani yeni katman yok mu?
Konuşmaya yorum. Değil mi?
Çünkü çok düşük şeyi.
Evet.
100, 108'den falan yani saçmalık.
114'lerde mi 118'de mi ne falan.
İlk 10 olması lazım.
Hani şimdi mesela Grand Blue ile Perfect Blue'nun da aynı kategoride olması da çok komik de.
Her şeyi indireceğim şimdi. <laughs> Ping Pong Animation kendine has bir şeyler var ama ikimiz de izlemedik.
<laughs> Neyse. Aha. Ya Masa Tenisi serisi bende yok ama.
Rainbow yine keza ikimizde de yok.
Ya bunu çok izlemek istiyorum bir ara ya.
ReZero.
ReZero. Gene en iyi isekai'lerden birisi diyebileceğim. Kafa mıncıklayan bir seri.
Ya
Bence kesinlikle hak ediyor aslında ama yani.
Kazuma neydi çocuğun ismi?
Ha, Kazuma anası.
Unuttum. Ha, Subaru'nun mallıkları benim gözümde.
Subaru. Araba markası. Ya aslında dediğim gibi taş gibi seri ama çok böyle karmaşık, imalı konuşuyorlar. Bir de ne bileyim sezonlar arasında çok vakit olduğu için unutuyorsun olayları da.
Evet, o da var. Hak ediyorum size. İyi.
Hak ediyor ya, hak ediyor şimdi.
Ne?
Biz anlamıyoruz diyerekten hak ediyorum size düşürmüyorum o kadar. O nedir ya? Ha, Rurouni Kenshin.
Rurouni Kenshin izlemedik.
Yok abi bende cız. Aa, bu harem serisi değil mi ya?
How to Raise a... Ne dedi?
Boring Girlfriend dedi neydi?
Aynen. O.
Sayanaya mi? Sayakaya mı? Öyle bir şeydi.
Aynen. Ben ikisini yani sezonunda filmde olmak üzere izledim. Gayet sevdiğim romantizm serilerden biridir. Bence hak ediyorum size girer.
Peki yorumum yok.
Benim o yorum yok.
Ya benim komedi serilerine karşı bir zaafım olduğunu farkındasındır. Ben gene kesinlikle hak ediyor'a koymak isterdim ama koymayacağım. Çünkü çok fazla sezonu var ve çok bölük pörçük.
Mesela bu aldığım sezon 120 bölüm gösteriyor. 5-6 dakikalık şeylerden oluşuyor galiba.
Aynen hani böyle çok bölüm pörçük bir bölüm yapısına sahip. O yüzden kesinlikle hak ediyor değil, şeye koyacağım. Onun bir altına koyacağım. Hak ediyor'a koyacağım.
Hak ediyor.
Aha, çok güzel bir mizah anlayışı var. Hani sıradan olmaya çalışan ama süper güçlerle donatılmış bir kahramanın başından geçenlerin öyküsü diyebilirim.
Mob Psycho. <laughs>
Ama komedi versiyonunda diyelim. Ve dünyayı kurtarmaya çalışmıyor ya da bir şeyleri kurtarmaya çalışmıyor şey gibi, Mob gibi.
Ama çok çalışmıyor. Yani o bulaşıyorlar ya.
Ha peki.
Samurai Champloo izlemedim ama gayet kaliteli bir şey olduğunu biliyorum. Bakacağım bir ara.
Hı hı. Peki bende yok. Ana karakter benim esmer halime benziyor. Bunu bilmiyorum ben ya.
185. Anime ağımız bu arada aradaki. İsmi ben de hatırlamıyorum. PA Works'un bir işi, orijinal bir iş. O yüzden bunu yeni yorumaya koyacağız.
Evet, Spirited Away bayağı ödüllü müydü ya Spirited Away?
Oscar ödülü olması lazım.
Aha. Yani herkesin bildiği, aynen hak eden de bir seri.
Hak ediyor ya.
Şahsen Prenses Mononoke bence hala çok daha iyi ama Spirited Away o konunun hani konuyu bize işlemesi olsun, geçirmesi olsun o konuda çok başarılı bir seri.
Evet.
Çok da ikonik bir seri zaten biliyorsunuz.
Bu seri ismini bilmiyorum.
Ya abi böyle müzikli müzikli bir şeyle saçma sapan bir seri bu ya. Niye burada ben anlamıyorum. İzlemedim bu arada.
Bunun da ismini bilmiyorum.
Bu Çin animesi.
Çin'de yani Japon animesi de Çin hanedanı anlatıyor galiba, emin değilim.
Nasıl? Ha öyle mi? Hı, peki.
Slam Dunk mangasını okudum. Bence mangası daha devam ederdi, yarım bitiyor. Mizah olarak gayet güzel, hoş bir seri. Ayrıca sporu da seviyorsanız ekstra bir güzellik oluyor sizin için. Ama başka bir şey diyemeyeceğim. Buna yeni yorum yapacağım çünkü animesini izlemedim çünkü.
Ha bir aynen. Spy Family çok bahsettik. Hak ediyor diyelim.
Evet.
Geçelim bence.
Hak ediyorum seviye yine bir yani çünkü amşam bir şey yok yani.
Evet, düşürebilirsin.
Steins Gate bence hak ediyor yani.
Yorumum yok. Zaman yolculuğu yaptıklarını biliyorum.
Zaman yolculuğunu anlatan, çok, çok da kafa yakmayan bunu anlatırken böyle çok çok güzel şeylere bulaşmıyor ya genelde.
Hadi ya. Ha.
Mesela ortalama bir sayısal okuyan bir öğrenciyseniz gayet anlarsınız çoğu şeyi.
Hı, anladım.
Çünkü adam mikrodalga fırın kullanarak zaman yolculuk yapıyor yani bu kadar zor olmasa gerek.
Mad Scientist.
Mad scientist is so cool!
Son of a bitch. Sırada Summertime Render. İkimiz de mangasını okuduk. Taş gibi bir mangadır. Kafa mıncıklar ama animeyi bilmiyoruz.
Animeyi bilmiyoruz.
Melancholy of Haruhi Suzumiya. Açıkçası Türk animenin şeyliğinden, kıytırıklığından olsa gerek bölüm sıralaması yanlıştı. Ben finali ikinci bölümde, ikinci bölümü beşinci bölümde izledim. Sıralama,
Ya şimdi şöyle şey var. Normalde zaten serinin sıralaması şey karışık zaten. Her bölüm birbirinden farklı.
Aynen. Evet.
Ama mesela ben Türk Anime'den baktığımda gayet her şey düzgün sıralı gidiyordu.
Bir tuhaflık var yani orada. Ben o yüzden izlediğim zaman çok anlamamıştım. Zaten çok ısınamamıştım da şahsen o yüzden bunun burada ne işi var bile derim ya.
Ben izlemeyi düşünüyorum. Birkaç bölüm baktım ama kaldı.
Ben o kadar sevmiyorum yani. Evet.
Sen bitirdin değil mi? Ona göre yapacağım.
Ben bitirdim ya.
Tamam o zaman. Ben şu an bir şey diyemiyorum daha bitirmediğim için.
Aha. Takagi-san cinsel taciz serisi.
Filmi izlemedim ama ilk sezonu gayet güzeldi. Daha ilk iki sezon galiba gayet güzeldi, sevmiştim. Hak ediyorum su mu derim?
Hı, peki.
Ya hak ediyorum demem ya. Yani her ne kadar boş ve güzel bir seri olsa da çok böyle amşan bir romantizm yok. Genelde 24 bölüm şey içinde 23 bölüm Takagi'nin Nishinoya başlı sahneleri izliyoruz.
Hı hı.
Son bölüm az buz bir şeyler oluyor.
Anladım.
O yüzden çok bir şey diyemem. O yüzden bunun burada ne işi var?
Ha. Tatami Galaxy geçtim.
İzlemedik.
O ne ya?
Çin animesi izlemedik, ismini bilmiyorum. Çin animesi izlemedik, ismini bilmiyoruz.
<laughs> Space Aynen Space Brothers çok şükür ismini biliyoruz da acısız biz de yokuz.
Uchi Kyoudai izlemedik ama ismini biliyoruz. <laughs>
Vinland Saga kesinlikle hak ediyor. Ya demek isterdim ama ikinci sezonu daha çok belirsizde ya.
Evet. Daha yeni başladı.
Daha çok muallakta. Ama ilk sezonu hakkında konuşmamız gerekirse bence hak ediyor.
Evet, hak ediyor canım.
Dünyanın en iyi serisi. Çok iyi seri ya.
Violet Evergarden hak ediyor bence yine.
Violetto. Hadi hak etsin. Dram konusunda ve onu o görsellikle harmanlama konusunda harika bir iş başarıyor çünkü.
Ben piyasadaki en iyi görsele sahip bir seri olabilir bu arada.
Serilerden biridir. Ha?
Abi Vivi.
Ne? Kaçıncı sırada Vivi?
Aa, Olabilir, emin değilim.
170 falan mı?
Wit'in yaptığı ileriki çağda yaşayan bir androidin dünyayı kurtarma çabası gibi bir şey.
Ben de ilk bölümünü izlemiştim. Bir ara devam edeceğim.
Hak ediyorumsu olabilir yani.
Hak ediyorumsu kabul edilebilir bence de. Yakusoku no Neverland.
Yakusoku Neverland. Eğer ikinci sezonu saymazsak gayet güzel bir şey. <laughs>
Bak ikinci sezonu saymazsa ilk sezonu kesinlikle hak ediyor ama ikisini toptan aldığımız için bunun burada ne işi var diyeceğim ya.
Evet.
Evet.
<laughs>
Shigatsu wa Kimi no Uso. Hak ediyorumsu. Kimi no Suiza ve Tabetai'nin anime versiyonu.
Yani. Çok daha uzun o yüzden.
Evet. Bu ne ya? Ha, Yuru Camp.
Yuri Camp izlemedik.
Evet, geçtim.
Yu Yu Hakusho izlemedik. Evet, böylelikle tüm şeyler bitti.
Evet. Büyük ihtimalle linç yiyeceğimiz bir listeleme oldu.
Yani tek sıkıntı şurada. İzlemediğimiz seri sayısı izlediğimiz seri sayısından çok daha fazla.
Evet.
Vay anasını. Neyse.
Bak siz de şeylerinizi belirtin ha, yorumlarınızı falan belirtin. Abi o oraya mı gider, şaka mısınız falan diyebilirsiniz yani. Ya da yok artık lan bunun puanı bu mu olur falan dedikleriniz varsa aşağıda belirtin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.